Ekmek yapmasan olmaz. Çalma mı çalacağım ben bu ekmekten ya? 20 liralık ekmek 40 lira olması lazım ya. 10 liraya ekmek satarız. Unun geldi 10 lira kilosu ya. Unun kilosu 10 bin lira ya. Ekmeğin kilosu 10 lira ya. Allah'a reva mıdır bu ya? Yazık, günahtır. Günahtır ya. Haktır bu ya. Hak. Verin da, verin da. Verin raişimizi da, verin raişimizi. Bu millet mahvoldu ya. Ya Allah Allah ya. İntihar mı etmemiz lazım da? Söz sesimizi duymamız lazım ya. Her gün böyle, her gün böyle insan psikolojisi bozuluyor. Evde gidiyorsun, evde duramazsın, işine gidiyorsun, gidemiyorsun, dışarıda gezemiyorsun. Ya kazanacağım ki vereyim ben. Kazanamıyor bu, kazanmıyor. Niye çırlarım bu ya? Niye böyle böyle çırlarım ben? Hiç gerek yok. 40 seneden beri bu işin içindeyim, böyle bir hal görmedim ya. Bu hal, böyle bir hal görmedim ya. Böyle bir berbat fırıncılık görmedim ya. Hiçbir esnaf arkadaş yerinden çıkamıyor dışarı, bağıramıyor. Kime bağıracağım ben ya? Kime bağıracağım? Kime bağıracağım? Kime bağıracağım? Ayıptı, günahtı ya. Derhal raişimiz öyle kapatacağız. Kapatacağım ben bu fırını, kapatacağım. Başka çaresi yok. Alamadım, kapatacağım. Daha yapmayacağım ekmek.